Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba. Sağ olun siz. Nasıl gidiyor pandemi?
Teşekkürler, bizler deyiz.
<chuckles>
Pandemi e, sakin ve mesafeli gidiyor.
Mesafeli diye.
Evet. Neler yapıyorsunuz? Nasıl geçti?
Eee, valla bir böyle he- hepimiz zaten evdeydik. Çok yavaş yavaş çıkmaya başladık. Bazen çekimler oluyor.
Evet.
İşte, eee, çekim için geldim ben de zaten. Minimum kişiyle çekim yapıyoruz. İlk defa dolu olmayan setlerle çekim yapıyoruz. Çok az kişi.
Ne çekim yani yeni bir proje mi var?
Bir tişört markasının, e, çekimlerini yapacağız.
Evet. Hayırlı olsun diyelim o zaman.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim.
Süreç nasıl geçti? Hani karantina sürecinde e, neler yaptınız?
Yani neler yaptık aslında? Hiç öyle devamlı bir koşturma olduğu için inanılmaz bir dinlenme oldu. Ama tabii aile, ailemle çok sık görüştüğümden anneanneyi, anneyi bir süre ilk elli gün en azından görememek bayağı bir zordu.
Evet.
Şimdi böyle o sosyal mesafe şeyiyle devam ediyoruz görüşmeye.
Peki süreçte e, ünlülerden açıklamalar geldi, geçinemiyoruz, e, çok e, şey oldu falan böyle.
Doğrudur, doğrudur.
Siz geçinebildiniz mi?
Herkesin, herkesin bütçesi farklı. O yüzden hani herkesin çok para ya da az para, e, mefhumu farklı olduğundan, e, daha büyük kazananların daha büyük ihtiyaçları oluyor. Yanlarında çalışanlar oluyor, çalıştırdıkları insanlar oluyor. Dolayısıyla, e, boşuna söylemediklerini düşünüyorum. Yani en azından vardır bir bildikleri tabii ki. Benim öyle bir şeyim olmadığı için, e, öyle bir söylemde bulunmadım ama söyleyenleri de anlamıyor değilim. Eminim yani vardır. Büyük başın belası, e, daha büyük olur, derdi daha büyük olur derler.
Derler, evet. Evet. Bu arada sosyal medyada cüretkar pozlarınızla çok eleştiri alıyorsunuz.
Böyle. Hı hı.
Aslında bir bakıma yani e, işiniz ama e, doğru eleştiriler mi olması gerekiyor?
Hı hı. Evet.
Ne düşünüyorsunuz?
E, hiç rahatsız etmiyor beni. Hiç rahatsız etmiyor. İstediklerini söyleyebilirler. Çünkü çok uzun zamandır işimi yapıyorum. Bunlar yeni pozlar da değil. Hani belli bir zaman sonra, e, verilmiş pozlar da değil. En başında da öyle pozlar veriyordum. Şimdi de daha yeni dikkatlerini çekiyor olabilir. Farklı geliyor olabilir. Hepsi bir markanın işi olduğumdan rahatım yani.
O işini yapmanın keyfi çok başka. İşimi yapıyorum diyorsun, geçiyor ve bitiyor. Gerçekten de öyle bir markanın işi. Karşılıklı kararlar verilmiş. Benim kararım yani hadi ben böyle yapalım deyip olmuyor. Onun yanında kapalı bir sürü poz da var aynı sayıda. Onlar değil, bunlar dikkat çekiyorsa çekebilir. Bu hep, bu iş hep böyleydi zaten.
Hep böyleydi.
Evet, evet.
Erol Köse ile bir e, davalık oldunuz. E, pozlara istinaden bir süreç devam ediyor.
Evet. Ee, evet, kendisi, evet. Dava sürüyor. O yüzden de konuşulmuyor, konuşmuyorum bununla ilgili. Zaten normalde de konuşmadım. Cevap da vermedim.
Evet, çok, evet.
Çünkü adalet diye bir şey var. Ona güveniyorum.
Aslında eleştiriler sert olmamalı, eleştirilmeli ama güzel mi eleştirilmeli?
Ee, yani inan ki nasıl eleştirmek istiyorlarsa öyle devam edebilirler. Yargıya taşınabilecek şekildeyse yargıya taşıyorum. E, taşınmayacak şekildeyse de zaten geçip gidiyorum. Yani bu ülkede öyle şeyler, öyle gerçek şeyler unutuluyor ki insanlar öldürülüyor, insanlar madende ka-, e, göçük altında kalıyorlar, fabrika patlıyor, işçiler ölüyor.
Evet.
Hepsinin adı öbür gün unutuluyor. Yani onlar bir şey demiş dememiş değmiyor bana. Daha gerçek şeyler değiyor ama.
Unutuluyor demişken geçtiğimiz günlerde e, duymuşsunuzdur, okumuşsunuz.
Evet. Hı hı.
Ozan Güven'in sevgilisine uyguladığı şiddet. Ya daha doğrusu kadına hani yine bir şiddet gündemde olan bir insanın uyguladığı bir şiddet.
Evet, evet, evet.
Ya bu konuda mesela
Çok üzücü tabii ki. Yani diyecek hiçbir şeyim yok. Yani kınamaktan başka diyecek hiçbir şeyim yok. Gerisi boş laf olur gerçekten. Yani hepimizin hemfikir olduğunu düşünüyorum bununla ilgili. Dediğim gibi onların da yargıda olan bir olay ama benim şahsi fikrim zaten, e, çok büyük bir şekilde kınıyorum yani. Bununla ilgili tersini söylemem mümkün değil zaten.
yapılan şiddeti mi, Ozan Güven'i mi? Ya da hepsini mi?
Ya yapılan şiddeti, e, kınıyorum tabii ki. Yani tabii ki de kabul edilebilir bir şey değil.
Ee, değil.
O yüzden insan ne cevap vereceğini şaşırıyor. Yani zaten hiçbir şekilde kabul edilir bir olay değil.
Sosyal medya demişken bu arada e, aktif kullanıyorsunuz.
Hı hı. Evet, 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 evet.
Gayet keyifli ve güzel paylaşımlar yapıyorsunuz. Aslında sert eleştirilerden dolayı, hakaretlerden dolayı bir düzenleme geliyor.
Hı hı.
Bir kısıtlama olacak.
Evet, öyleymiş.
Bu konu hakkında, daha doğrusu T C kimlikle girişi düşünülüyor yani hani.
Ee,
Bu konu hakkında sizin yorumunuz ne olacak?
yani bu o kadar, e, garip bir yerde ki ne kadarı doğru, ne kadarı yanlış bilmeden hiç konuşamıyorum. Genelde böyle şeyler hep avukatıma soruyorum. O yüzden de, e, hakim olmadığım bir konu.
Evet.
Olsaydı bir fikrimi belirtirdim.
Peki gelmeli mi böyle bir şey?
Eee, bunun, bunun sosyo-kültürel, aynı zamanda, e, kanunsal, aynı zamanda psikolojik boyutu o kadar farklı ki en doğrusunun kara, en doğrusunun kararı alınır diye düşünüyorum. Öyle de olmalıdır. Sonuçta ifade özgürlüğü diye bir şey var. Ama ifade özgürlüğü demek tabii ki bazı sınırları aşmak anlamına gelmiyor. Ama bunlar nerelere uçları değiyor inan hiç bilmiyorum.
Sosyal medyada işte taciz ve hakarete uğradınız mı?
Hı hı. Hı hı. Ee, hakarete uğradım, tacize normal hayatımda da, iş hayatımda da on yedi yıl oldu çalışıyorum.
Sözlü.
Hiç başıma gelmedi. Yani işimle ilgili kötü hiçbir anım yok. Ama olan insanlar var, duyuyoruz da hep beraber. Ee, benim başıma gelmedi ama, e, sosyal medyada da taciz başıma gelmedi. Ama, e, kötü söz tabii ki de duyuyoruz.
Zaten düzenleme de bundan dolayı aslında kimsenin özgürlüğünün, hani ben de öyle duymadım.
Evet. Evet. Evet, evet, evet.
Belli bir hakaretten dolayı bir filtreleme olacak.
Evet.
İşte T C kimliğiyle.
Evet, belli, yani belki belli kelimelerin kullanması engellenebilir mesela. Öyle bir şeyi desteklerdim. Yani kadına, erkeğe, çocuğa ya da gençlere en azından bazı belli kelimeler engellenebilir diye düşünüyorum.
Evet.
Ama yani ne, diyorum ya, ne kadar doğru düşünüyorum onu da bilmiyorum. Araştırmam lazım bunu yani.
Formunuzu nasıl korudunuz bu süreçte? <laughs> Gayet fit ve pozlardan da zaten
Ee, yapı, yapım öyle sanırım. Birazcık da genetiğe de borçluyum.
doğuştan şanslı olanlardan.
He, evet, hep öyleydi. Ama tabii evde de spor yaptım. O da böyle devam etti. Şanslıyım diyeyim.
Şanslı. Peki aşk var mı?
Sağ ol. Şu an için yok.
Bir kısa bir e, süreçte bir birliktelik olmuştur Bilal Şahin'le.
Evet, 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 evet.
E,
Kendisi evet, hep, hala şu an arkadaşım. Zaten, e, tanıyanların da bildiği üzere harika bir insan. Öyle arkadaşlığımız devam ediyor.
peki Didem Hanım, sizin hayatınıza girecek kişinin özellikleri nasıl olmalı?
Hı hı.
Sizi nasıl, yani e, nasıl bir insan istiyorsunuz? Nasıl kandırabilir? Nasıl kalbinizi çalabilir?
<laughs> Valla öyle, e, kıstaslarım yok. Bu enerji işi. E, tutarsa devam ediyor zaten. Enerjiyle alakalı inan hiç öyle bir kıstasım yok.
Şöyle olsun, böyle olsun değil.
Yok vallahi yok, gerçekten yok.
Enerji olduğu zaman.
Evet, evet, evet.
Tatil planları var mı? Sürekli İstanbul'dasınız ama iş, iş, iş.
Vardı. E, pazartesi günü tekrar bir iş okeylenince bizde öyle son dakika oluyor ya her şey.
Evet.
Yine bir kaldık. O yüzden şu anda bu iki hafta boyunca buradayız işlerden dolayı.
İki hafta daha. Peki nereye gitmeyi düşünüyorsunuz?
Evet.
Bodrum'da bu arada fahiş fiyatlar gündeme gelmişti. Şezlong bin lira, işte lahmacun şöyle böyle.
Ya evet. Yani Bodrum ve Çeşme'ye hep iş için gittim. Geçen sene de iş dolayısıyla da oradaydım. Ee, iki ay boyunca çalıştım hatta orada bir markayla. Evet, fiyatlar e, fahiş deniliyor ama ben o e, <laughs> fiyatların olduğu yerlerde olmadığım için görmüyorum. Ama eminim öyledir. Dediğim gibi yani tatil e, benim arkadaş çevremde biraz farklı yerleri de tercih ediyoruz.
Evet.
Daha böyle sakin yerleri. O yüzden e, fahiş fiyatlar konusunda daha rahatız yani.
Daha rahat. İki hafta sonra sizi nerede göreceğiz tatilde?
Evet. İnan bilmiyorum çünkü ben, yani umarım iş gelir ve ben tatil yapmam.
Bodrum, Çeşme. Geçen sene en son nereye gittiniz tatile?
Nereye gittim? Nereye gittim? Çeşme'deydim.
Çeşme'ye.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Sevgiler.